Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün prensesim kızımla birlikte e, çok güzel bir troll videosu yapacağız. Kızımın e, kendi söylemiş olduğu bir içerik bugün bana geldi, dedi ki baba dedi böyle böyle dedi bir video yapalım dedi. Olur dedim kızım dedim.
Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana.
Hatta nasıl bir video, hatta size söyleyeyim arkadaşlar. Geldi bana dedi ki baba dedi senin dedi hesabındaymış gibi ben dedi oyun oynamış gibi yapacağım. Kardeşimin dedi e, gölge bırak benim oğlanın e, hesabı. Dedi kardeşimin hesabından geleyim dedi ben oynayacağım, senin hesabında oynamış gibi yapacağım. Sen dedi arkadaşlar listesinden birilerine dedi troll yapacağım dedi. Dedim ki ne yapacaksın ki kızım dedim. Sonra ben de dedim ki kızım da dedi ki bana işte dedi baba dedi senin hakkında ne düşünüyorlar, e, ne diyecekler, onların ağızlarını yoklayacağım, seni savunacağım dedi. Onlarla dedi ufak bir tartışma martışma yapacağız dedi. Bakalım, ben de ikna oldum açıkçası, çok ikna oldum. Bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar. Bu videomuza bir like, bir yorum, abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak kardeşinize destek olabilirsiniz. Şimdi sözü kızıma bırakacağım, sonra maça gireceğiz.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Fatma Nur. Şimdi babamın hesabındaki arkadaşlarını, kardeşlerini bir troll yapacağız. Onunla birlikte hiç kimse söylemeyin. Yaptığımız trolleri hiç kimse söylemeyin. Sonra onlara yaptığımızda kim bakalım kurban olacak elimize.
<laughs> Hadi bakayım, hadi bakayım kefteler.
Videomuza geçelim.
<laughs>
Ne yapıyorsun Seher abla, Alina abla?
İyidir ablacığım, sen ne yapıyorsun?
İyiyiz aşkım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de babamın hesabını ele geçirdim. Onunla oynayacağım. Onun hesabında oynayacağım sizinle.
Oh iyi yapmışsın.
Ben de oynayabilir miyim sizinle?
İyi yapmışsın kuşum. Baban nerede? Tabii ki de oynayabilirsin.
Babam e, motorla bir yere gitti.
Baban nerede? Ha, tamam o motorla bir yere gittiyse daha gelmezdi.
O zaten akşama kadar gelmiyor.
Zaten de gelmesin. Zaten de gelmesin. Senin baban oynamayı bilmiyor.
Gelmesin boş ver ya.
Hayır, babam oynamayı biliyor.
Biz bir an hani şey sandık.
Siz botsunuz.
Hayır baban oynamayı
Senin baban bot.
Babama hep böyle
bilmiyor
Biz babanla
yapın,
kuşum.
oynaya oynaya bot olduk.
yapmıyoruz. Babam hep sizinle kardeşim, ablam deyip sizinle oynuyor.
E, tamam tamam canım diyor olabilir ama işte botluğunu inkar edemeyiz yani.
E bot değil, sizsiniz bot, babam değil.
Kız baban bot baban.
Bence babam bot.
Babanın oynayışını görmedin mi?
Babam değil, hayır sizsiniz bot.
Hayır biz değiliz babam bot.
Hayır baban.
O sizden daha çok güzel oynuyor.
Fatoş sen
Babam
Siz onu
babandan daha güzel
mı güzel oynuyor?
kıskanıyorsunuz, bu yüzden böyle söylüyorsunuz.
oynayacaksın. Ben bak sen babandan daha güzel oynayacaksın. Ben inanıyorum.
Ben de inanıyorum.
Babamı kıskanmayın bir daha.
Kız senin baban niye kıskanayım ben?
Ay biz
Aa, oynamayı bilmiyor, doğruları söylüyorum.
acaba duydun mu?
Ne?
Ya sen oynamayı bilmiyorsun.
Sorma. Diyor ya sizsiniz bot diye.
Ne diyeyim aşkım? Bak şimdi babasından güzel oynamazsa ben bir şey bilmiyorum.
Ya zaten Meral bilmiyor ya.
Duyuyorum, duymamış gibi yapıyorum.
Gerçekten bilmiyor. Fatoş kuşum bak bu söylediklerimizi babana falan söyleme tamam mı?
Tamam kardeşim.
Söyleyeceğim. Hatta bütün hepsini söyleyeceğim. Bana
Söyle.
Hayır hayır.
güvenmemeliydiniz.
Ya şimdi doğruları söylüyoruz şimdi Fato kuşum. Yani baban tam bir bot.
Ama siz onu kıskanıyorsunuz, böyle söylüyorsunuz.
Havalı, egoist. Tamam da baban öyle ama.
Ya egolu falan da.
Aşko egolu şimdi yani. Aa bak baban orada. <clears throat> Gördün mü? Vurduğun bot işte baban. <laughs> Aşko doğru değil mi ama?
Doğru aşkım.
Hayır ama babam oynamıyor.
Allah'ım. Yemin ediyorum bak bak bizim bu bir numara bu gölge Burak var ya, aynı şey gibi yürüyor. Mero abi gibi yürüyor. Allah belamı versin ya. Tipe bak. Gidelim de Mero abileri vuralım gel.
Ya arkadaşımla öyle konuşmayın.
Çıkarlar birazdan. Ya arkadaşın da aynı babana benziyor.
Arkadaşım sizden güzel yürüyor. Kıskanıyorsunuz, böyle diyorsunuz.
Tamam işte senin baban da öyle yürüdüğü için arkadaşına da laf ettirmiyorsun. Senin baban da aynı şekilde yürüyor.
E benim arkadaşım öyle yürüyor belki.
Görüyoruz yani.
Benim oğlum sakattır.
Siz nereden biliyorsunuz?
Ama işte tamam yürüdüğüne bir, yürüdüğüne bir şey demiyoruz. Aynı baban gibi yürüyor. Onu demek istiyoruz.
E tamam, ben de böyle demek istiyorum.
Baban da bot ya.
Bütün P U B G e, şeylerde hep böyle yürüyorlar.
Tabii canım.
Sen sen de böyle yürümüyorsun.
Yo işte bir kere biz biz neden öyle yürümüyoruz?
Çok komik. <laughs>
Çünkü babam bot, kabul et.
E sen de öyle yürüyorsun.
Oynamasını bilmiyor.
Sen görmüyorsun.
Hayır. Hayır biz gayet güzel koşuyoruz.
Gölge arkadaşım sen bunlara bakma, tamam mı?
Ya bak, bak şimdi Fatoş sana bir şey soracağım. Baban normalde de öyle eğlenceli, sana hiç kızmıyor mu?
Ne?
Seni hiç tartışmıyor mu?
Kızmıyor. Hayır kızmıyor.
Baban çok sinirli biri gerçekten. Tamam biz şey yapıyoruz ama baban sinirli yani.
Tamam bak baban eğlenceli yanları çok var ama aksi.
Bak bak babanı vuruyorum şu an. Gördün mü bot?
Ben sana ananı ben.
Kıskanmayın onu.
Aşko harbi Mero abi gibi yürü.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Babanı çok sevmiyorum ama seni çok sevdim mesela.
Ya Mero abinin sevilecek nesi var Allah aşkına ya.
Kaldım ki.
Gölge dur gölge.
<clears throat>
Gölge arkadaşım sen bunlara bakma böyle
Gölge intihar etmeye mi
Fatoş.
dediğine hiç bakma.
gidiyor?
Bunlar seni kıskanıyor, bu yüzden böyle diyor.
Fatoş. Fatoş ablacığım beni duyuyor musun?
Evet.
Şimdi biz sana bunları söylüyoruz ama gerçekleri söylüyoruz yani. Gerçekten gerçekleri söylüyoruz. Şaka bir tarafa.
Bana ne oğlum?
Çok çok çok.
Senin baban tam bir bot, kolsuz yani. Oynamayı bilmiyor.
Siz de sanki
Bir de hani oyuncuyum diye ortalıkta şey yapıyor.
şey değilsiniz.
Ben e-sporcuyum. Güleyim de boşa gitmesin.
<laughs>
Aşko doğru değil mi ama?
Doğru aşk.
Şimdi Mero abi yokken biraz kötüleyelim yani. Gerçekten hep bir sevgi sevgi bir yere kadar.
Ya ama siz hep babamı kıskanıyorsunuz, böyle diyorsunuz. Babamı kıskanmasaydınız böyle demezdiniz.
Ya pardon da senin babanı neden kıskanalım aşkım?
Aşkım babanı kıskanmıyorum.
Babam güzel oynuyor diye siz de böyle diyorsunuz.
Bak baban kız.
Ama senin doğruları söylüyoruz.
E sen de babamı kıskanıyorsun o yüzden.
Ana kız beni de işte.
Hocam senin bot babanın neyini kıskanacağız?
Böyle
Valla baban çok havalı bir insan.
babam bot değil, siz botunuz. Gördük.
Değil.
Ama bak şimdi. Tamam hadi biz botuz. Aa, senin arkadaşın da sana benziyor. O da bot.
Evet ağzımdan laf almaya çalışıyorsunuz biliyorum.
Hayır, senin baban bot.
Sensin bot.
Benim babamı öyle bir kıskanıyorsunuz ki.
Valla baban bot. Babana hiç bana savunma. Senin baban neyini kıskanacağım? Sonradan saç ektirmiş kelin neyini kıskanabilirim ki?
O Allah tarafından tıraş edilmiş.
Çok doğru.
Ya sana öyle mi diyor baban?
Aşkım duyuyor musun?
Sana öyle mi dedi baban?
Hayır, ben biliyorum.
<laughs>
Ay senin baban kel, bunu kabul et. Kel havalı birinin tekisi ya.
Adam kelliğine bile çözüm bulmuş.
Hayır.
Allah tarafından tıraş edilmiş.
Babam babam Allah tarafından tıraş edilmiş.
Evet evet aynen. Aşkım günümüzdeki kellik de Allah tarafından tıraş edilmiş olarak anılıyor.
Hiç sorma, hiç
Farkında mısın?
Çok.
sorma. Nasıl üstünü örtmüş çocuğa demiş ya.
Allah tarafından tıraş edilmiş,
Ay.
Sorma.
sanki siz biliyorsunuz.
Val nasıl? Hayır Fatoş, seni baban nasıl eğitti ki kurban olayım onu o şekilde anlattı sana ya. Allah tarafından tıraş edilmiş nedir ya? Kel işte, kabul et.
Allah tarafından tıraş edilmişi ben kendim uydurdum.
Kel havalının biri. Kendin mi uydurdun yoksa baban mı söyledi?
Uydurmadım değil de.
Kızım sana biri böyle bir şey söylerse sen de bu şekilde cevap ver diye.
Büyük ihtimalle var ya kendi söyledi çocuğa. Allah tarafından tıraş edildim falan diye.
Aynen.
Bir kişi öldürdüm.
Aynen aşko, bence de.
Seher abla, ben bir kişi öldürdüm. Sen gelene kadar ben onu bayılttım bile.
Aşkım bak Fatoş, sana ben doğruları
Efendim.
Aferin sana.
söyleyeyim. Babanın saçları artık yaşlandığı için dökülüyor, tamam mı? Babanın saçları döküldüğü için de baba
Hayır, babam yaşlı değil. Daha otuz bir yaşında.
tamam hiç
Sizden...
Hı.
güzel bir yaşta değil şu an. Sen anlamazsın ama
Hayır ama daha çok yaşı var.
Yaş.
altmış iki olsaydı daha...
baban ya
Tamam neyse.
ama baban yaşlandı.
Fatoş senin baban yaşlı, kabul et. Yaşlı bunağın biri. Gözleri bile
Babam yaşlı değil. Siz onu
Çirkin,
görmüyor artık normal olarak.
kabul edin.
çirkin, çirkin, göbekli, kel bir baba.
Siz yirmi bir yirmi altı yaşındasınız. Ama babam otuz iki yaşın, otuz bir yaşında.
Tamam işte yaşlı bir ayağı çukurda artık.
Ama bizim göbeğimiz yok. Saçımız var. Çirkin değiliz.
E o da güzel, siz çirkinsiniz.
Aşkım sana bir şey söyleyeyim mi? İnan o kadar halay çekti hala zayıflayamadı ya.
Hı hı.
Nasıl bir baban var senin? Niye zayıflayamıyor o hala?
Ben de onu anlayamıyorum. O kadar efor sarf
Birazcık kilo
Ya
ediyor. Adamın göbeğinden bir gram
al vermiş ama.
hiç sorma.
gitmiyor.
Hiç sorma. Nasıl bir şey besliyor içinde bilmiyorum. Ne yiyor ama zayıflamıyor yani.
Annene söyle Fatoş.
Zayıflayamıyor.
Annene söyle babanın biraz yemeğini kessin olur mu?
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Bence de.
Sen konuşma Soner.
Yakında oturduğu yerden kalkamayacak.
Aşkım zaten durum onu gösteriyor biliyor musun?
Daha bir kişi öldürememişler.
İşte saçı başı döküldü.
Çok.
Biz mi? Sen kendin ba- Hayır sen bizi baban mı sandın pardon da.
Dedem, dedemin yaşında olsaydı tamam neyse derdim ya.
Tamam işte dedenden bir farkı yok. Yerinden
Sizi babama
O deden
kalkamıyor. Halay çekerken bile yani.
söyleyeceğim. Babamı şikayet edeceğim.
Hayır Fatoş bak
hayır aşkım biz
Görürsünüz
sakın burada
şaka yaptık.
gününüzü.
şaka yapıyoruz biz öyle bir şey.
Kız yok biz şaka yaptık.
Şaka yaptık sakın öyle bir şey.
Çok sizi babamıza, babama söyleyeceğim ki
Aşkım bir de gider söyler de.
Bak babana söyle ama bak
Silsin. Kardeşim diyen
Arin
e, şaka
adama.
söylerse var ya sıkıntı.
yaptık. Aşkım sus sus ortalığı toplayayım. Bak babana söyle şaka yaptım.
Tabii efendim.
Ama e, şu konuda gerçeğim babana bunu söyleyebilirsin. E, baban kel. Ektirdiği halde saçı çıkmayan bir kel.
Evet kel.
Değil.
Kel.
O Allah tarafından tıraş edildi. O Allah tarafından tıraş edildi.
Ya
Hayır baban
Siz
Allah aşkına
kel.
bilmiyorsunuz.
nasıl bir cümle öğret? Evet.
Bilmediğiniz yerlerde konuşmayın.
Evet Fatoş ama sen gene de bak e, sen gene de babana söyleme tamam mı?
Babana diyorum ki abi saçların çıkmış diyorum. Abi diyorum saçların çıkmış diyorum.
Arin dur aşkım harbi söylerse sıkıntı büyük.
Yalan söylüyorum ama bil ki gerçekten saçları çıkmamış kel baban.
Babam kel değil.
Ya kel onu hepimiz biliyoruz.
Allah tarafından
Ama
Ya aşkım
tıraş edildi ki
a, Mero abiye
söylesin.
güzel olsun
söylerse sıkıntı büyük.
Mero abiyle uğraştığımızı biliyor.
böyle,
Mero abi bir şey demez ki.
Hayır.
Demez şaka yaptık deriz ya.
içi böyle merhametli olsun.
İnan
O yüzden tıraş edildi Allah tarafından.
Ay, Aşko doğru kızını biraz şey yaparız. Abi biz öyle bir şey söylemedik deyip mantıklı doğru doğru devam.
Ay üf, aynen öyle.
<clears throat>
Ona mı şey yapacağım ya?
Hmm, çok.
Üf, hiç sorma ya.
Kralına söyle kız. Babana söylemiyorsan kralına söyle.
Aylin abla, Seher ablama siz böyle söylüyorsunuz. Sonra beni kıskandırıp diyorsunuz.
Hı.
Ama biz bir şey...
Böyle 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 böyle.
Anam anam.
Benim ağzımdan laf alıp böyle böyle yapıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki yok baban kel, yok baban şişko,
Yok.
E öyle.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
yok kilolu.
Şu an bu hesapta sen olmasaydın,
Öyle ama.
Seher abla beni kaldır.
tamam mı? Ben odaya geldiğinde Fatoş olduğunu duymasaydım, eee, ben o sıra şey derdim. Baban varsa oynamazdım.
Adam geldi. Bak bak babanı vuruyorum bot babanı. Aynı senin baban da bu şekilde oynuyor. Vuruyoruz ya botları.
O zaman binmeyin arabama.
Ne yapmayalım?
O zaman binmeyin arabama.
Arabanı zaten bilmiyoruz. Aynı sen de babana çekmişsin. Baban da satış no bir yapıyor. Sen de aynı şekilsin.
Ben babamı savunuyorum. Siz de be- benim babama diyorsunuz yok
Aynen.
Hayır babanı savunacak.
baban kel, yok babam böyle.
Hayır babanı savunacak. Evet baban öyle zaten.
Hayır babam öyle değil. Bir gün siz, sizin
Ya öyle.
Ya baban öyle aşkım.
saçınızın da önü böyle kel kalır.
Kabullen. Sen şu an bunu anlamaz. Ya he he senin baban öyle değil he.
Gel gel babanın alamadığı alamadığı win'i aldık gel.
Lobiye gel.
Bak babanın alamadığı win'i aldık gel.
Lobiye gel.
Arabayla geliyor. Ama arkadaşlar babam mı güzel oynuyor yoksa
Her babasını savunuyor bana ya.
Hiç sorma ya.
e, Seher ablayla Arin, Arin abla mı güzel oynuyor?
Hala babasını savunuyor ya.
Ne olur yorumlara yazın.
Fatoş sen hala babanı savunuyorsun değil mi? Kel babanı. Kendini beğenmiş babanı.
Evet, ben babamı doğuştan seviyorum.
Anlıyorum.
Ben
Tamam baban olduğu
Tamam doğuştan
olmasaydım babam da
için
sevebilirsin ama babanın
olmazdı.
seviyorsun.
kel ol. Tamam doğrusun ama babanın kel olduğunu babanın kel olduğunu değiştirmez bu.
İşte bak tercihin olsaydı babanı tercih etmezdin.
Senin baban kel.
O zaman o zaman neden hep
Sonradan saçını yaptırmış bir kel.
Kel baban.
diyorsun e, Mero abi ben seni seviyorum, yok Mero abi sen benim abimsin, yok şöyle yok böyle. Şimdi neden onun hakkında
E baban mı hep bize
E, Mero abi buradayken
konuşuyorsunuz?
kalkıp baban mı hep bize kalkıp kardeşim kardeşim diyecek.
farklı.
Ben de onu öyle yalakalık yaparım.
E, o hep sana kardeşim kardeşim değil, iyilik yapan, kardeşim diyen, ablam diyen, kardeşim gibi diyen.
Aynen öyle. Yağcılığı seviyoruz belki.
E, şimdi siz ona ona hakkı mı?
Ay bu sen.
Hak, Hak, hak mı
Kel baba.
Hayır, şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
okuyorsunuz?
Baban evet hakkını yiyemeyiz. İyiliği dokundu çok fazla var. Ama sevmiyoruz. Sevmek zorunda da değiliz kel babanı.
E diyorsun ki
Ne iyiliği dokundu da iyiliği var diye yalan söylüyorsun çocuğa ya. Bırak.
Aşk çocuğa, çocuğa kötülemeyelim ya.
Kel baban, babanı sevmiyorum.
Sadece gerçekten yüzüne gülüyoruz.
ama siz hep diyorsunuz Mero abi, e, o benim abimdir, benim abim gibi, benim en güzel abim.
Aynen.
Böyle diyorsunuz. Güzel yorumlar atıyorsunuz, çok güzel abone oluyorsunuz, takip ediyorsunuz, like atıyorsunuz.
Ya. Ya yalan. Yalakalık olsun diye söylüyorum. Babanı sevmiyorum. Babanı sevmiyorum. Babanı sevmiyorum. Yalan söylüyorum.
O zaman niye diyorsun Mero abi ben seni çok seviyorum. Mero abi ben seni çok seviyorum.
Senin baban da bana ben seni seviyorum de ben de ona söylüyorum.
Ya biz öyle bir şey söylemedik.
Çünkü baban da bana söylediği için söylüyorum.
Söylüyorsunuz.
Ben ona saygıdan söylüyorum. Yoksa işim olmaz senin babanla ne işim olacak?
Piçe bak.
Yani kel babanla bizim ne işimiz var Allah aşkına ya. Sadece sırf zaman geçirmek için maksat.
Zaten de babanı sevmiyorum. Zaten de baban kel.
Evet sevmiyoruz. Kel baban.
Aha babam geldi, ben babama söylüyorum.
Seher kaç.
Şaka yapma, şakanın sırası değil.
Kaç kaç kaç.
Aşkım şaka yapıyordur.
Babam geldi.
Yok Seher kaç.
Aşkım kaç. A- Aşkım kaç.
Hadi Fatoş.
Vallahi söyler.
Şerefsiz.
Ve
Kara bu işkence çarteler, siz elime geçmeyin. Kur'an-ı Kerim sizi saçınızı başınızı yolacak, saçınızı birbirine dolaştıracağım. Vallahi saçınızı birbirinize dolaştıracağım çarteler.
baba.
Arkadaşlar gördünüz, çarteler benim arkamda ne dedikodular yaptı. Bana kel dediler, şişko dediler, bot dediler, oynamasını bilmiyor dediler falan. Kızım babasının prensesi. Oh, babasının prensesi e, babasını savundu, alta bırakmadı çok şükür.
Helal olsun ulan.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bu çartelerin hesabını soracağım bu videodan sonra. Bilin ki ben bunların anladınız siz.
Hepsinin
E, gerekeni yapmış, e, gerekeni yapmış bulunmakta olurum. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Buraya kadar izleyip destek olan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin aranızda illaki abone olmayan kardeşlerimiz vardır. E, abone olup bildirimleri açarak bir de bu videomuza bir like e, ve bu videonun devamını isteyen kardeşlerimiz varsa da yorumlarda kendinizi gösterebilirsiniz. Düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Buraya kadar izleyip destekleriniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. E, sözü kızıma bırakıyorum. Fatih'ime.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Buraya bak, buraya bak, buraya bak.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Yok ya.
Bildirimlere basmayı unutmayın. Bildirim yapıp bize destek olabilirsiniz.
Sonra bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videomuzda
Neydi?
Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
<laughs> Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar. Söyleyemiyorum köfte. Görüşürüz, Allah'a emanet olun köfteler. Like atmayı unutmayın ha, like like, beğeni beğeni. <laughs>
We gonna take action on our dreams and fight, alright. We gonna take action on our dreams and fight, alright.